Lan Sarı! Ha? Oğlum benim motoru niye çalıyorsunuz lan?
Vallahi haberimiz yoktu aşk adam ya. Çocuklar da uyandırmadı. Bir model mi değiştirdin sen? Bu seninkine benzemiyor.
Oğlum fakir fakiri soyarsa ne olur? Bunun bir tık altı yamyamlık olur.
Aynen.
He? Birbirimizi yeriz değil mi burada?
Çok haklısın güzel abim, çok haklısın. Zaten etik de değil. Aynı mahallenin çocuğuyuz. Normalde yapacağımız işler değil.
Ya siktir git.
Bir daha olmaz. Biz dersimizi aldık.
Kaybol.
Oğlum yeni mallar geldi lan.
Makala İstanbul, Makala İstanbul, Makala İstanbul.
Seni irisinden. Al onu. Onu bırak. Al iriyi al. Al iriyi. Al onu da.
Lan nereye biliyorsunuz da nereye koşuyorsunuz lan kundiler?
Ulan Faruk, ulan Faruk. Oğlum bizim garibanımız bize yeter. Niye sürekli fakir ithal ediyorsun? Hadi getirdin bir nüfus planlaması bir şey yap oğlum. Git yarısını Çekmeköy'e bırak, ne bileyim Beşiktaş'a bırak. Niye hepsini bizim mahalleye getiriyorsun? Oğlum bir mahallenin nüfusu bağlı olduğu ilçeyi geçer mi ya? Biz ilçeyi geçtik ya. Gözünü seveyim abi, yapma böyle ya.
Lan! Salıp gitmeyin milleti şuraya.
Merak etme abla, hepimizi kurtaracağım bu hayattan.
Ay sen de siktir git lan salak.